Otur bakalım, öyle otur, öyle otur.
Teşekkür ederim.
Nereden geldin?
Merhabalar.
Merhaba dedi size, evet.
Ekran başındaki konuklar, stüdyodaki misafirlerimiz, hepiniz hoş geldinizler. Arkadaşlarıma da tebrik ediyorum. İnşallah nasiplerini, kısmetlerini bulurlar. Öncelikle size de teşekkür ederim. Merhabalar sunuyorum. Sevgilerimi sunuyorum.
Biz de sana sevgiler, saygılar sunuyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki şimdi Mustafa, nereden geldin sen?
Ben İstanbul İkitelli'den geldim.
İki telli yakındasın.
Hı hı. Evet.
Kaç yaşındasın?
bin dokuz yüz yetmiş yedi, otuz beş yaşındayım.
Ne iş yaparsın?
Ben müzisyenim.
Aa, müzisyensin.
Hı hı. Orkestram var benim, bakkalım var, arabam var vesaire vesaire.
Bir dakika şimdi bakkalı var, arabası var, orkestrası var.
Evet. Ben Azer Bülbül, Ceylan, Akan Taşıyan, Cansever, o tür şarkılar söylüyorum düğün salonunda. Genel her yönünden program.
Azer Bülbül söylüyorsun.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Öldü değil mi Azer Bülbül?
Evet.
Doğru mu söylüyorum?
Nur içinde yatsın. Evet.
Ha, doğru.
Aynı ses, aynı ton, aynı söylemeler tabii.
Aynı ton. Peki ben sana bir söyleteceğim.
Evet.
Ama bu arada e, hiç evlilik yaptın mı?
Bir evlilik yaptım doksan dokuz depreminden önce.
Hı.
altı ay bir süre oldu evliliğim. Geçimsizlik bir sebebiyle ayrıldık. Herkes, evet.
Altı ay sürdü tek evlilik. Çocuğun oldu mu altı ayda?
Hı hı. Yok, çocuğum yok şükür.
O da sanatçı mıydı?
Sigaram yok.
Neydi?
Yok, hiçbir şey yoktu. Ev hanımı, yani normal ev kızıydı.
Ev kızıydı.
Beraberliğimiz oldu, beğendik. E, vesaire. Ben de şimdi televizyon izlediğim için sürekli bir hanımefendiye talip oldum.
Kime talip oldun?
Özgül Hanım'a.
Kime?
Özgül.
Özgül'e talip oldun bugün.
Evet. Hı hı.
Ha. Şu anda, şimdi Özgül gel bakayım.
Şimdiden, evet, evet.
Gel gel. Her kızı, bir kızı bin kişi ister, gel. Konuşalım burada. Gel bir. Gel bakalım. Gel bakalım. Özgül güzel bir kız. Daha çok talip gelebilir belki de.
Merhabalar. Teşekkürler.
Hiç gel. Ama sen buraya aday geldin. Benim anlayamadığım o var.
Evet.
Nasıl oldu da, Özgül al şu mikrofonu. Senin yerine önce ben sorayım, sonra sen sorularını sor. Nasıl oldu da buraya aday geliyorsun da Özgül'e talip oldun bir anda?
Bir gördüm birden talip oldum.
Ee, bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Kriterlerimin çok dışındasınız ama.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Başka ne diyeceğim? Ben böyleyim.
Kalbinizi kırmak istemiyorum.
Estağfurullah, ben böyleyim.
Anlat kriterini bir duysun o zaman.
Ee, bir seksen boyunda istiyorum.
Evet.
Uzun olacak gördüğünüz gibi benim de boyum uzun.
Evet. Evet.
Kısa istemiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok iyi bir insana benziyorsunuz.
Evet.
İnşallah kendinize göre birini bulursunuz.
İnşallah siz de aynı.
Teşekkür ediyorum anlayışınız için.
Allah'ın lütfuyla. Sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Hiçbir şekilde kriterine uymuyor. Peki sen demin bir seksen beş dedin, şimdi seksene mi indin?
Ee, demin bir seksen beş dedim, çok uzun demişim. <laughs> Kardeşim beni karşıdan uyardı. bir seksen istiyorum.
Heh.
Sigara ve alkol olmasın lütfen.
O da yok zaten bende. Sigara, içki, kumar, arkadaş ortamı yok.
Ama boyu... Boy.
Fark eden bir şey yok.
Peki ona biraz boy...
Ve ben e, daha spor giyinişi...
Güzellik önemli, boy önemli değil. İç güzelliği önemli.
Evet iş gi...
Evet ama, evet ama bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Evet ama elektrik de önemli.
Hı hı.
Ben size karşı bir şey hissedemedim ve iyi bir insansınız.
Elektrik olması önemli değil.
Allah kalbinize göre versin.
Elektrik oldu mu kopuyor.
Allah kalbinize göre versin.
Size de ben kötü niyetle konuşmuyorum. Ben size de karşı aynı diyorum.
Yok, ben de kötü bir niyetle söylemiyorum.
Ha. Elektrik oldu mu elektrik kabloları kopar ama bir e, ısınma olursa, pardon.
Allah kalbiniz... Lafımı bölüyorsunuz ama lafımı tamamlayamıyorum şu an.
Tamam buyurun.
Ee, bak kriterimin çok dışındasınız. Eğer dinlediyseniz arkadan, değil mi?
Hı hı. Evet.
Yanlış değil o zaman. Beni e, kır.
Tamam, teşekkür ederim. Bir şey diyemem hanımefendiye karşı, saygısızlık yapamam.
Teşekkür
Peki, belki Özgül.
Ben teşekkür ederim.
ediyorum gene de.
Ne yapalım biliyor musun? Çok iyi müzisyenim dedi.
Ne yapalım?
Azer Bülbül falan söylüyorum dedi.
Ben de beste yazıyorum evde. Şarkı yazıyorum ama olmaz ya.
Aa, bir iste bakalım bir şarkı.
<laughs> Olmaz.
Ne söyleyecek? Bir sesini dinleyelim.
Tamam, okuyabilirsiniz isterseniz eğer.
Tabii okurum, sizin için okurum.
Gene.
Ama bu arada dur, sen şarkını unut, hazırla.
Benim için.
E, senin kardeşin bir şey söylüyor oradan, söyle.
Bir şey söylemek istiyorum. Ee, bir de görüntü çok önemli bu arada.
Evet.
Evet, benim için görüntü çok önemli.
Beyefendiye söylemek istiyorum. Hani kendi gösteriyor da görüntü de çok önemli. O çok milyon tipli birisi sonuçta.
Evet.
Kim? Şey mi? Muhus.
Ablam çok milyon tipli diyorum. Onun görünümü de evet önemli.
Ablam yiyor.
Hani beyefendi otuz beş gibi duruyor şu an.
Görüntü. Ha, yaşı büyük.
Evet, bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumluyum, otuz beş yaşındayım.
İşte daha bir olgun
Ama
Ama yaşınız çok
duruyorsun.
beni gören on sekiz yaşında biliyor.
büyük.
Salona çıkıyorum diyor, sen gençsin.
Ama benim e, benim ablam otuz.
Bir şey söyleyebilirim. Kötülemek amaçlı söylemiyor. Gerçekten.
Onun kriterli
Kriterlerim dışındasınız. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
kriterlerinde yirmi beş ve otuz var. otuz beş yok yani o yüzden.
Okuyabilirsiniz şarkınızı isterseniz.
Bunları iki kardeş çıkmışlar, buraya gelmişler. Bıdır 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 konuşuyorlar.
Ama ben kriterlerimi anlattım.
Ha.
Suçlu değilim. Değil mi?
Doğru, herkes seçeneğini anla, seçimini yapacak.
Herkese amin.
Allah sizin de kalbinize göre versin. Bir şey demiyorum.
Allah herkese versin.
Tabii.
Kötü olmayacak, iyi niyetli olacak.
Bir kızı bin kişi ister değil mi Mustafa?
Evet.
Evet abi, evet.
Ama boy. Boy işte ben.
Ona bir boy nakli yaptırırım ben.
<laughs>
<laughs> Peki Mustafa, bak diyor ki beste yazıyorum ben de, beste yapıyorum.
Efendim.
Bir söyle bakalım bir şey.
Şiir okuyor, şiir yazıyorum, beste yazıyorum.
Müsaade ederseniz.
Var senin mikrofonun, ver onu Özgül'e. Evet, sen şimdi söyle şarkını bakayım.
Hangi parçadan olabilir fark eder mi?
Yok yok, kafana göre küçücük azıcık, öyle uzun uzun değil.
Kurşun yedim ey sol yanımdan, yaralandım mı ey can, yaralandım mı ey can, yaralandım mı? Bir güzele deli gibi sevdalandım mı ey can, sevdalandım mı ey can, sevdalandım mı? Kurşun yedi sol yanımda, yaralandın mı hey can, yaralandın mı hey can, yaralandın mı? Bir güzele deli gibi sevdalandın mı hey can, sevdalandın mı hey can, sevdalandın mı? Yüreğimde hasret ile bekledim gecelerce, bir aşk için senelerce aldatıldın mı ey can, aldatıldın mı?
Bravo Mustafa sana. Aferin. Aferin.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi hani belki Özgül bu seni dinledikten sonra karar değiştirir diye sordum.
Yok yok. Yok.
Ha, yok mu?
<laughs> Yok, teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Te- Ben te
Sen bir sen bu ara bu arada beste mi yapıyorsun?
Bir dahakine talibinizi okursunuz.
Nasıl besteler?
Yazıyorum evde. Ya her tür rock, slow fark etmiyor.
Ha öyle, senin havan öyle, anladık.
Yok, e, her kulağa hoş gelen her müziği dinlerim. Fark etmiyor. Her ortama
Peki.
Bir de sizden dinleyelim.
ayak uydururum.
Ha, o yüzden sordum.
Yok, ben okumuyorum şu an. Hani ezbere yok bestem. Bir dahakine
Peki o zaman yürü okumuyorsan. Ben burada yeteneksizleri istemiyorum. Yeteneklileri alıyorum. Otur Mustafa, otur. Şimdi Mustafa, ben seni sevdim ya.
Efendim. Allah razı olsun.
Vallahi sevdim.
Herkes seviyor zaten. Salonda bir numara benim. Anons yapan benim. Yardımcı olan benim. Takılarda anons yapmayı bilmeyenlere yardımcı olan benim. Şu an milyonlarca insan izliyordur. Yalan söylersen bir kapı kapıda olur.
Nerede takılarda anons yapıyorsun?
Salonda adam yapamıyor. Diyor ki senin sesin güzel. Önce e, orkestranın başlangıcında düğünler başladı mı anons yapılıyor. E, nasıl anons?
Ha ha.
Şarkı söylüyorum.
Salon, düğün salonları bu. Ha.
Salonda şarkı söylüyorum. İlk önce başlangıçta şarkı söylediğim zaman diyor ki senin sesin güzel, bize bir yardımcı olur musun? Biz sana söyleyelim, sen anons yap. Ben ona göre anons yapıyorum.
Kaç para kazanıyorsun Mustafa sen bu sesle, bu kadar yetenekli?
Ben söylememe gerek var mı?
E var, ona göre gelir kızlar.
Ben yani bir işte kazanmıyorum. on tane iş yaptım, on işte kazanıyorum.
En az on milyarlara kazanıyorsun sen ayda diyelim o zaman.
O kadar demeyeyim de bir beş altı milyar haftada kazanıyorum.
Aferin.
Benim yani ben odun sat odun satıyorum.
Haftada.
Tabii. Ayıp bir şey değil.
Vay vay.
Sal, oto, normalde bakkalım var. Odun satıyorum, su satıyorum.
Oo, dolu dolu. O kadar işi var ki bakkalı var.
Ramazan'da ışıklı sapan satıyorum.
Odunu, odun dükkanı var, su dükkanı var.
Yok, yalan yok. Bir tanesi arasın beni, desin ki yalan söylüyor.
Aa bak diyor ki bir tane beni tanıyan çevremden insan arasın ve de Mustafa yalan söylüyor desin.
Arasın buyurun. Benim korkum yok. Utanmam.
Aferin Mustafa, ben sana inanıyorum doğru söylediğine.
Ekmek parası.
Peki Mustafa niye?
Yani günlüğüm, günlüğüm bir milyar ama yalan söylemeyeyim.
Ha.
Yani ayda diyelim haftada altı milyar söylüyorum. Ayda demiyorum, haftada altı.
Ama günlük bir milyar kazancım var ortalama diyorsun.
Tabii şu an mesela kış geldiği için odunlar yoğunlukla satış var.
Evet.
yüz torba, iki yüz torba sattım mı bir milyar.
Peki Mustafa bak bu kadar yeteneğin var, bu kadar da iyi para kazanıyorsun.
Hı hı.
Ee, yani iyi. Evlenmek mi istiyorsun illa da?
Evet, evet. Yaş gidiyor artık, ölümlü dünya.
Niye bana geldin? Niye bizi seçtin? Burayı niye seçtin?
Ablam, ya herkes, yani herkes ister bir yuva kurmayı, herkes ister bir evliliği.
Ha.
Ben de öyle istiyorum.
Hı.
Şimdi benim, evet televizyonda izledim.
Televizyonda mı seyrettin bizi? Nasıl nasıl oldu buraya gelme hikayen?
Vallahi birden aradım, düştü.
Ha, bizi mi izliyordun?
Dedim bir gideyim.
Numarayı mı gördün yayın anında?
Evet, numaranızı gördüm. Hatta sizi de izliyordum. Arkadaşlarla konuşurken hemen aradım, dedim bir arayayım söyleyeyim. Arkadaşlar Allah razı olsun, çok iyi insanlar. İşleri rast gitsin. Hemen dedi gelin.
E anlamışlar onlar sendeki yeteneği demek ki telefonda.
Yani dedim bir de müzisyenim, yalan söylemeyeyim dedim. Müzisyenliğim var dedim. Sesim içim gelmiyorum dedim. Ama dedim evlenmek istiyorum bir an önce.
Peki nasıl bir kız istiyorsun? Maşallah gelirin de çok güzel.
Şöyle açıklamasını şöyle yapayım. Aslında yani doğru söylüyor, söylemek güzel bir şey.
Doğru, evet.
Evet, yalan söylersen bir kapıda kovuluyorsun, iki kapıda açılmaz.
Olmaz. Doğru. Peki doğruyu söyle.
Bir kapıyı açman için devamlı doğru söyle. Beni bilenler de, görenler ve de bilenler beni bildiği kadar biliyor.
Hı.
Kendimi de ben bildiğim için.
Hı.
Sigaram yok, bir, içkim yok, arkadaş ortamım yok, kahve ayağım yok, evimdeyim. Anneme yardım ederim, iş temizlik işini.
Annen mi var hayatta?
Tabii canım, annem, babam, kardeşlerim var, tabii yengem var, yeğenim var, ellerinden öper onlar senin.
Beraber mi oturuyorsun? Ailece oturuyorsunuz.
Tabii canım, hiç sıkıntımız yok.
Onlar biliyorlar mı buraya geldiğini?
Yok, hiç kimse bilmiyor, yalan söylemiyor.
Aa, keşke seyretseler seni.
Yok, bilmiyorlar.
Sonra? Hı.
E işte ben e, hayatı seven bir insanım, gezmeyi tozmayı çok seven bir insanım. Paraya önem vermem, yediririm, içiririm. Fakirlere olsun yardım ederim. Mesela benim kardeşimin yoksa ben ona fazlasıyla açılırım. Öyle.
Fakirlere yardım ederim diyorsun. Ediyor musun yardım?
Tabii.
Niye ağlıyorsun? Fakirlere yardım edince niye ağladın? Fakirlik mi çektin zamanında?
Yok.
Niye peki etkilendin fakir yardımından?
Ya herkes ekmek parası bulmayınca mecburi. Mesela yalan söylemese her şeyi veririm. Mesela ekmek parası olmuyor. Mesela bakkaldan ekmek alıyorlar. Diyor param yok yaz diyor sonra vereyim. Tamam diyorum abla ayıpsın al. Olmuyor. Ekmek olmayınca ne yapacak? Ben yedim o yemedi oluyor mu? Ama doğru olacak. Doğru söyleyecek. Mesela ben veresiye veriyorum. Getirmiyorlar, kandırıyorlar. O gün geleceğim ben söz veriyor, alıyor, gidiyor. Ve doğru söyle ki o gün...
İyi niyetini kullanıyorlar yalandan.
Tabii ya. Evet. Önce örnek, yalan yok burada. Doğru konuşmak lazım. Ayıp bir şey de değil. Ve benden veresiye alıyor, gidiyor. Toptancıdan çok şeyler alıyor. Benim önümden geçiyor. Selam bile vermiyor ya. Kafasını eğerek gidiyor. Utanmıyor da. Şimdi
Ama bu arada parasız olduğuna inanan insanlara da
var. Şimdi veresiye vermediğim zaman da şikayet ediyorlar. Niye vermedin? Veremem.
beni ilgilendiren tek yönü ne biliyor musun? Bunca laf söyledi, bunca güzel de şarkı söyledi.
İnsanın zoruna gidiyor.
Parasız insanlara bedava ekmek veriyorum derken ağladı. Bravo sana Mustafa. Böyle saf, böyle temiz bir vicdan var demek ki yüreğinde.
Doğru söylemek güzel bir şey. Ya ben ben çok duygusalım. Balığım ben. Ben çok duygusalım. Mesela yaşlara acırım. Benim bir babaannem var.
Ha.
Çok tatlı. Belki izliyorlar da bilmiyorum da çok tatlı bir babaannem var, bir numara. Giderim sarılırım.
Ay elinden öperiz. Elinden öperiz babaannenin.
Sarılırım, öperim, yanaklarını ısırırım, ellerini öperim, çok öperim. Sarılırım, kucaklarım civciv gibi böyle.
Biz de öperiz onu.
Giderim meyvesini, zebzesini alırım, önüne yıkarım tek başıma. Kimse, yani yengeme muhtaç değilim. Giderim yıkarım, koyarım, neneciğim bolca ye.
Yani fakire fukaraya da yardım ederim.
Yani mesela gizlinden gidiyorum.
Büyüklerime de bakarım. Ha.
Müsaaden varsa gizlinden giderim böyle. Bu buzdolabı açarım böyle bakarım ne var ne yok kontrol ederim.
Ha.
Yoksa fırlarım dışarıya hemen markete. Manava.
Yalan yok. Yalan söylesem Allah beni evime nasip etmesin. Ya öyle yani. Ekmek parası yani. Herkes, belki vardır onda, belki yoktur. Mesela benim kardeşim altta oturuyor girişte. Giderim buzdolabını kurcalarım. Ne var ne yok. Mesela bakkala geliyor. Bakkalda oğlum çekinme diyorum. Boynunu yani uzun boylu. Dik ol. Ne alacaksan al. Bir defter tutmuşum benim adıma. O alıyor, ben yazıyorum. O da satım düşüyor.
Ay işte ben ne diyeyim? Bazen ne, ne var programda biliyor musunuz? Kelimelerin bittiği an oluyor. Yani mesela şu anda da öyle bir anlatım içinde giriyor ki o kadar saf, o kadar güzel anlatıyor ki paranın aslında ne kadar önemsiz olduğunu ama ne kadar da önemli olduğunu bu programda anlıyoruz değil mi?
Sonuçta kardeş. Ama para kazanmak da kolay değil. Para kazanmak hiç kolay değil. Kimse kimseye faydası yok bu dünyada. Mesela size gelmeden önce zamanın bir saat vardı. Allah'ın adına yemin ederim. Ben sokaktan girdim, canım sıkıldı, gezdim. Cenaze arabası gördüm, dedim ölüm var. Ya.
Ne dedin o zaman?
Ağladım.
Ağladın.
Hayatta işte ölüm var. Bu ağlamak sahtekarlık değil. Ekran başındakiler de yanlış anlamasın. Sonuçta ölüm var. Kimseden kimseye fayda yok. Mesela sen ölsen ağlarım.
Hüs.
Derim yeri belli.
Ay dur öldürme beni şimdi.
Allah iyi gecinden versin. Ömrün uzun olsun.
<laughs> Ay inşallah.
Misal. Yani ölüm var. Oraya gideceksin sonuçta.
Hepimiz öyle.
Sonuçta oraya gideceksin.
Çocuklarımız var. Allah bize çocuklarımıza uzun ömürler versin.
Allah herkese yardım etsin. Fakirlere, parası olmayanlara, çile çekenlere, kiracılara. Allah herkese ev, park, araba, pul. Yılbaşı geliyor. Milli piyango alanlara inşallah Rabbim bol vurur.
İnşallah. Hüseyin amca. Mikrofonu var mı Hüseyin amcamın? Var mikrofonu. Var. Hüseyin amca çok duygusal bir çocuk var. Çok yardım edermiş. Ne diyorsun? Mikrofonu yaklaştır.
Ben izledim.